Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizden hemen önce bir mega kutu açılımı yaptım arkadaşlar. Yani mega kutu açtım ve gördüğünüz gibi evet, son sırada 55. sırada mega kutu var. Ve mega kutudan gizemli olan karakter Cin çıktı arkadaşlar. Dün yoktu bildiğiniz gibi. Bugün mükemmel karakterimiz Cin çıktı. Ben çok seviyorum. Hemen Cin'le de bir oynayalım arkadaşlar. Cin'in hiç denemedim. Bir bilmiyorum Cin'in nasıl bir karakter olduğunu. Bugün Cin'i deneyeceğiz arkadaşlar. Cin çıktı bugün. Çok güzel karakter. Bir gizemlim daha oldu arkadaşlar. Evet, bence gayet güzel karakter. Görüyorsunuz. 1000 vuruyor zaten. O açıdan da ben güçlü olduğunu düşünüyorum. Biraz Surge'e benziyor gibi. Evet, Surge şu an benim yükümü çalacak ama ben onu alacağım. Hayır, hadi. Kaçma kaçma, buraya gel. Arkadaşlar, çok az kalmıştı. Ve aldım. Evet. Özel gücünü şimdi deneyeceğiz. Bilmiyorum. Özel gücünü de bilmiyorum. Çünkü hiç bugüne kadar çıkmamıştı. Ha, özel gücü kendine çekiyordu. Evet aynen. Özel gücü kendine çekiyordu. Bence çok güzel özel gücü de var. Arkadaşlar, Cin zaten bildiğiniz gibi gizemli karakter. Bu arada bakalım, Cin'in bence güzelmiş rozeti de. Evet, Emz var hemen. Hop hop. Oğlum, Cin'i onu aslında yanıma çekebilir miyim? Çekerim aslında da. Bir dakika, şu an nerede olduğunu merak ediyorum. Heh, oradan çıktı. Kardeşim, buradasın biliyoruz. Hop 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 hop. Allah be. Çok fena karakter ya. Emz'de. O da 8000 kupada veriyor, kupa yolu savaşçısı. Gerçekten mükemmel karakter bence. Hemen şurada görevlerimizi de bakalım arkadaşlar. 3000 30.000 puan iyileş Poco'yla. 3 maç kazan savaş topunda. 10 kez tekrar oyna. 8 maç tik. Ben bunları biraz yaptım arkadaşlar. Evet. 4 tane güzel görevlerimiz var arkadaşlar. Ama ben Cin'le devam edeceğim. Cin güzel karakter. Biraz Surge'e benziyor. Ama Surge'den de güzel olabilir. Surge de kronomatik arkadaşlar. İkisi de güzel karakter bence. Evet, bakalım. Hemen yükleri aslında biraz az vursa da güç bakımından güçlü bir karakter arkadaşlar. Bence öyle düşünüyorum ben. Evet, Penny var. Penny'yi alacak mıyım? Bir dakika bakacağım. Penny alabilir miyim diye. Ben Penny'ye rush atacağım arkadaşlar. Burada çıkamaz diye düşünüyorum. O da beni zorluyor. O da beni zorluyor. Allah Allah ya. Ulan istesem alırdım ama özel gücüm aktif değildi ya. Ve tekrar oyna görevini de bitirmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar oyna görevinden de 250 tane jeton verecek. Ama şimdi güzel oynayacağımı düşünüyorum. Bir win alsam çok güzel olacak diye düşünüyorum. Şuradan hemen vuralım. Evet. Bu yükü almak istiyorum. Evet. Büyücü Barley. Niye sıkmıyorsun kardeşim?
Niye sıkmıyorsun anlamadım arkadaşlar. Evet. Allah, Brock var. Brock var. Lan neredesin ya El Primo? Evet, Brock'la El Primo kapışması tabii ki de. El Primo alacak mı? Hayır mı? Şu an çok değişik şeyler oldu. O El Primo'yu almak istiyorum. O El Primo'yu kendime çekeceğim. Hadi ya. Özel güç boşuna gitti. Allah. Bu var. O 8 bit de bizi darlıyor. Hop. 8 bit kardeşim. Allah be. 8 bit bizi aldı arkadaşlar. Güçlü karakter zaten bildiğiniz gibi 8 bitte. Ama ben beğendim yani açıkçası. Gene güzel karakter. Özel gücü de çok güzel. Özel gücünü deneyemedik. Birazdan özel gücünü de deneriz inşallah diye diyorum. Bakalım bu sefer kazanabilecek mi? Kazanmayı istiyorum. Biraz hasar bakımından az vuruyor. Ondan belki de kazanamıyorum, bilmiyorum. Yani Edgar gibi hemen vurmuyor. Evet. Sen kardeşim hayırdır? Hemen seni şöyle alıyorum. Çok yavaş oluyor ya şeyde. Edgar'ınki bildiğiniz gibi bayağı hızlı oluyordu. O bakımdan ben Edgar'ı da sevmiştim. Herhalde Brock bunlara vurmuş. Ama yük topladığınız zaman bakın 1300 vuruyor. O bakımdan güzel bence. Hemen şöyle şuradaki yükümüzü de alalım. Evet. Hadi. Bundan sonra herhalde 1600 1700 vurur diye düşünüyorum. Evet. Adam şu an var mı ya? O ortası bomboş. Ortası çok güzel. Çok güzel. Ortadaki yükleri alır mıyım? Alırım ya. 1500 1500 vuruyorum. Arkadaşlar ortadaki yükleri alırsam var ya, öf. Fenayım başı belayım. Hemen hadi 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 hadi. Rakip kim acaba merak ediyorum. Kim sona kaldı? Allah'ına mı öleceksin kardeşim? Allah'ına ölme ya. Gel bir kapışalım. 9 yüklü cine bakalım ne yapabileceksin. Neredesin kardeşim? Pusarak oynama. Pusarak oynama. Burada mısın? Hayır. Oo oğlum ben seni alırım ya herhalde ben. Alırım alırım. Bak kaçma kaçma. Özel gücünü deniyorum. Hop bam bam. Ve sonunda kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi özel gücü işte buna yarıyor. Adamın canını azalttığınız zaman kaçmasına izin bile vermiyorsunuz. Evet. Güzel karakter diyor olduğunu düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. İşte arkadaşlar Cin de böyle karakterdi. Ama ben bugün yine Edgar'la oynamak istiyorum. Ya Edgar'ın yükseltmesi de gelmiş. Oo arkadaşlar çok güzel. 6 seviyede yapabiliyorum ama para biriktirmem lazımmış. O zaman bir tek hesaplaşmayla para biriktirelim diyorum. Keşke kutu olsaydı. Kutu olsaydı güzel para biriktirirdik ama kutu yok işte arkadaşlar. Evet şimdi ama kazanmaya çalışacağım Edgar'la. Edgar gördüğünüz gibi çok iyi vuruyor kutulara. Hemen ya da Edgar'ı şu an yükselttiğim için de kutulara 4 atıyordu ama şimdi 3 atabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi Edgar'ın çok hızlı doluyor. Bakın vuruyorum. Bak 3 şu an 3 tane vurdum ya, doldu.
O bana sıkacak. Evet. O çok güzel. Büyücü Barley kıskacına takıldı. Nasıl ya arkadaşlar? Yani Büyücü Barley'in alevine öldüm. Yani Büyücü Barley'i ben de çok iyi kullanıyorum ama Büyücü Barley'in alevine öldüm yani. Böyle bir şey olamaz ya. Allah kahretsin. Üzgün emojisini yapıştırıyorum. Lan Büyücü Barley bekle ya. Bekle. Keşke şu an karşıma çıksaydı bir tane Büyücü Barley. Alsam onu. Şimdi ölsek daha ayıp olacak yani. Evet, hemen yük arayalım. Bu arada kendi özel gücü kendisi doluyor. Çok sevdim ben. Hop. Kardeşim gelir misin? Gel buraya. Gel hop. Hadi ya. Bekle bekle, ben özel gücümü kullanayım, sen göreceksin öyle yere vurmayı. Şşt, Nita var, o aranızda kaldım ben. Kardeşim bana sıkma. Ömer Bey bana sıkma Ömer Bey. Hemen şuradan şöyle aradan gelelim. Nerede o bizim adam? O bakın mesela şimdi. Pat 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 pat. Ça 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 ça. Hadi. Hadi. Hadi kaçamaz kaçamaz. Burada bir yerde, burada bir yerde. Oh. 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 Abi ya, özel gücüm de olsaydı almıştım onu şu an ya, biliyor musunuz? Bu arada tekrar önüne basma butonuna son iki kere daha basacağım ve görevi tamamlamış olacağım arkadaşlar. Bugün de cin çıkardım diye böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bugün bir Leon demişim pardon. Bir Among Us videosu gelebilir. Kardeşim sen bir öl. Keşke öykü de almasaydım, boşuna gitti şimdi yani. Evet Penny'e bak, Penny'lere sinir oluyorum. Şimdi Penny'cim. Şimdi hop kardeşim nasılsın? Selamünaleyküm. Şu yükü alayım. Nasıl kardeş? O kardeşim tamam yavaş. Kardeşim yavaş. Kardeşim yavaş 50 ya. Bu ne nasıl bir şey ya bunlar? Bunlar nasıl bu kadar iyi vuruyor ya? Anlamadım ya. Evet tamam, görev tamamlandı. Şimdi birazdan 250 jetonumuzu da alacağız. Bakalım kutu açabilecek miyiz?
Back on the grind.
Evet. Hemen o şuradakine ben başlayacağım. Kesin burada da biri daha vardır ama yani her an gelebilir onun için. Bakın arkadaşlar, ikili birden vurduğu için çok güzel karakter olduğunu düşünüyorum ben Edgar'ı. Sevdim ya Edgar'ı. Kardeşim seni gördüm ben orada. Yani kaçma yani, buraya geleceksin sen. O 8 bitten kaçacaksın sen. Onu biliyoruz. Şimdi kardeşim. O 8 bit sen hayırdır ya. Gel takım olalım Edgar. Şşt, lan. Oğlum sıkma lan bana. O Edgar kardeşim nasılsın? İyisin. Şöyle bak, kaçtım hemen Edgar'dan. Oba şimdi kardeş hayırdır?
Allah. Bu beni keser ya. Oo, özel gücünü kullanma. Özel gücünü kullanma. Eyo, özel gücünü kullanma şerefsiz bak. Bak, bot ya, bir daha bot dedi bak. Bunlar kesin bu gerçek adam ama adını bot koymuştur. Şşt, kardeşim bak, bana öyle özel gücünü kullanıyor. Aha, ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Ha? Oo, abi sen gelme abi. Abi sen gelme. Hop. Abi özel gücümü kullanmama izin vermeden sakızını yapıştırdı ya. Ya başlarım böyle işin içine ya. Hemen jetonlarımızı da aldık. Ana. Aa, alamadık lan. Nasıl? Ne varmış ki karşımızda? Hemen görevlere 200 altın var. 200 altın çok güzel olurdu. Bir görevlere bakacağım o zaman, bir dakika. Hemen bir görevlerimize bakalım. Görevlerimizde 8 maç tikle kadar, şimdi ben 4 maç tikle kullanmam uzun sürer. Onun için Poco görevini yapacağım arkadaşlar. Bir dakika, ben bir dükkana bakacağım. Dükkanda güzel bir şey var mı diye. Evet. Dükkanda güzel şeyler varmış ama ben param az olduğu için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar son şanslar arkadaşlar. Noel Dynamike, Elf Penny ve kırmızı burunlu Nita arkadaşlar. Üçünün de kostümü çok güzel. Ben en çok Penny'nin ve El Primo demişim. Noel Baba Mike'ın beğendim. Burada da bunlar da herhalde 2021'in yılbaşısında son şans verir. Korsan Poco, Kaptan Carl ve Korsan Colt arkadaşlar. Ben en çok Korsan Colt'u beğendim yani. Baksanıza, bence çok güzel. Kostüme dahil olanlar da özel savaşçı modeli, özel efektler ve özel animasyonlarmış. O burada da arkadaşlar çok bence burayı çok beğendim arkadaşlar. Turbo Max kostümü var. Ondan sonra köpek balığı Leon var. Yani param olsa şu zebani boyu alırdım. Ve aşk meleği Piper var arkadaşlar. Burada da 50 bine altın Bo ve kara şövalye Jesse var. Bence çok güzel. Yani eğer sizin de elmasınız varsa o zebani boyu almanızı tavsiye ederim. Bence çok mükemmel karakter. Ben de Bo ile oynamayı seviyorum. Bir dahaki videolarda Bo'yla da oynarız arkadaşlar. Ben Poco'yu seviyorum ya. Özel gücü de bence çok güzel. Yani biraz şeye benziyor. Penny'e, ay Penny demişim. Emz'e benziyor ama Emz'den daha güzel diye düşünüyorum. Biliyorum. Hemen kardeşim ben sana bir şey yapmıyorum. Sen niye bana sıkıyorsun ki şimdi? Sen bir öl kardeşim. Sen niye bana sıktın? Ben sana bir şey yapmadım. Şu an özel gücümü kullanacak bir durumda değilim arkadaşlar. Evet, bir bo daha. Arkadaşlar bo katil olduk anasını satayım.
O özel gücümü kullandım yanlışlıkla. Kardeşim, özel gücüm var. Niye kullanmıyorsun ki? Heh, boşa gitti şimdi. Hop, dördüncü yükümüzü aldık. Yer miyiz? Hasar yemedik. Şimdi Edgar almış onu. Edgar'cım canım buraya gel. Ben seni alacağım. Hop. Şöyle canım 3000 can bastık lan, iyi bastık ha. Oba, çok güzel. Uf. 7 yüklüyüz ama karşımızda hop abi tutmadı. Tutsaydı güzel olurdu. Hadi hadi hadi, sen ona sık, sen ona sık. Ben seni çok güzel aldım. Hop kardeşim kardeşim. Özel güç, özel güç, özel güç. Hadi hadi vur vur vur. Vur vur abi ya. Abi Edgar yani ne yapabilirsin ki Edgar'a da yani yakın mesafeden. Ama bence çok iyi oynadığımı düşünüyorum ben. Bakalım. Oo, özel gücü resmen bitiriyormuşuz az daha. Bir tekrar oynaya basalım. Arkadaşlar. Poco'dan sonra da bir 200 altınımızı alıp Edgar'ı basıyor muyuz? Aa, Edgar'ı basamıyoruz mu lan acaba? Ben bakacağım bir Edgar'ı basıyor muyuz basamıyor muyuz diye. Ama inşallah basarız yani. Edgar'da 6 seviye 7 seviye yapacağım. Evet. Hemen şuradan vuralım. Vur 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 vur. Abi boş. Sen ona, ben sana onu yar etmem, anladın mı beni? Şerefsiz ya. Gelsene. Gelsene lan. Buradayım. Sen gelme abi. Sen gelme. Bak seni almak istemiyorum. Gelme. Üstüme üstüme. Gelme üstüme. Lan. Ben onu alırım. Ben onu alırım şahsen. Şş, oğlum bekle bol, bekle bekle. Ha şimdi seni ben keşke gelseydim biliyor musun? Gelse çok güzel olurdu. Evet sen ondan kaçıyorsun. Bo orada. Evet, Bo gerizekalısı da kaktüse sıktı. Hop. O bu bana rushlıyor. Ya gel rushla gel. Ne oldu, ben 1000 vuruyorum. O ortası kalabalık, ortası kalaba. Bo burada. Evet, Bo'dan şöyle. Bo oğlum ben seni var ya oyun sonuna kalalım. Çok güzel vurdum. Yine vurdum. Evet. Çok güzel. Şöyle ah vuramadım. Şöyle ortaya doğru rushlamak istiyorum. Bu arada ben rozetleri sevdim. O Allah. Hacı ya ne yapıyorsun sen ya? Şerefsiz Bo'nun. Hop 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 hop. Abi Bo çok az, çok az canı var, çok az canı var.
Aha. O Bo'nun özel gücünü öldü. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya bu kadar da gerizekalı olma be kardeşim ya. Evet. Ve altınımızı ve 200 altınımızı da aldık arkadaşlar. Kaç altın? Hadi ya, ne diyorsun?
Wow, hardcore.
Arkadaşlar, Edgar'ı yükseltemiyoruz. Yeterli altınımız yok. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün cin çıkarmadım videoda ama bugün cin çıkardığımı söyleyeceğim size arkadaşlar, söyleyecektim. Bugün cin çıkardık arkadaşlar. Edgar'ımızı bastık. Aslında bir tane daha basamadık ama yapamadık. Birkaç görev tamamladık arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Güzel videoydu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bugün bir Among Us videosu da gelebilir. Her an hazır olun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.